Merhabalar arkadaşlar. Böyle bir çikolata yiyoruz. Bir çikolata falan. İşte şu çikolatalı. Açacağız. Deneyeceğiz. Şimdi hemen açıyoruz sizlerle. Bakın buraları kaçırmayın. Şurada bir yerde açacak. Şurada açacak yeri var. Ama bakın böyle açıldı. Gördünüz değil mi? Böyle paketi var. Hemen açıyorum. Açamıyorum. Açıyorum. Açamıyorum ya da. Evet. Tabi açabilirsem kusura bakmayın. Ya açamadım. Ne kadar çok kötü bir şey oldu böyle. Sevmedim bakın. Açamıyorum ama ben. Ben açamıyorum herhalde ya. Açamadığımdan makas getirdim. Şöyle keseceğiz. Ve doğru yerden kestiğimizi umuyorum ama yanlış yerden kestik. Çünkü aşağıdan kesilmesi lazımdı. Biz yanlış yerden ve direkt kestik. Hemen makası kenara çekiyoruz. Şöyle şunları da. <laughs> Neyse diyelim mi? Vay. Güzel. Yiyin. Deneyin. Ben beğendim. Ben çok güzel. Beğendim. Yiyebilirsiniz. Bitti bu kadar. Bye. Yani izleyin. Ben beğendim. Bye bye. İzlediğiniz için teşekkürler.